İlk alacağınız eğitim hangi seviyede bir eğitim olmalı diye bakarsak en düşük dediğimiz hani koçluğa doğru adım attığınız ve ICF'in bu eğitimi aldığını belgeledikten sonra senin sınavını kendin ünvanlanmak istiyorsan ben yapacağım dediği ve bizim gibi değerlendiricilere o kayıtları gönderdiği bir süreç var. Bu programlar ACSTH diye geçiyor. Yani Adana, Ceyhan, Samsun, Trabzon, Hatay. Bu programların minimum 60 saat olması gerekiyor. Üstü açık, daha uzun programlar olabilir. Bu seviye programların ACTP yani Adana, Ceyhan, Trabzon, Paris olan programlardan şöyle bir farkı var. ACTP programlar toplamda 125 saatten fazla olan programlar. Ancak ACTP bu en üst seviye olan programlar genelde iki parça olarak ya da en az 2, 3, 4 parça olarak da verilebiliyor. Buradaki farklılık ACTP programların sertifikasyon modülünü alan kişiler, 125 saatten fazla olduğu halde eğitimi alan kişiler, ICF'in uygulamış olduğu sınavlara tabi olmadan bu programın içerisindeki sınav ve akreditasyon ünvanlanma süreciyle birlikte bir denklik sahibi oluyorlar. Buradaki ana fark bu. Yani ACTP bir program sertifikasyon modülü dahil olmak üzere 125 saati tamamladıysanız ve başarılı olarak bitirdiyseniz tabii ki Uluslararası Koçluk Federasyonu'nun sınavına tabi olmaksızın Profesyonel Certified Coach, PCC, Professional Certified Coach, ikinci seviye ünvanlanmaya kadar diğer ICF'in beklentilerini karşılayarak işte hani burada ulaşmanız gereken bir danışan saatiniz var. Bunun bir kısmının ücretli, büyük bir kısmının ücretli olması gibi talepleri var ICF'in. Hani bu detayları daha sonra gireriz birlikte. Bunları gerçekleştirdiğinizde siz bir Uluslararası Koçluk Federasyonu tarafından tüm dünyada geçerli olan PCC seviyesindeki sertifikasyona denklik sağlamış ve o sertifikayı da alabilir hale geliyorsunuz. O yüzden hani CCE programlar, ACSTH programlar ve ACTP programlar diye 3 tane program başlığının olduğu ve bunların kendi içinde bireysel koç olarak ünvanlanmaya gittiğim zaman bana farklı avantajlar getirebileceği ve birbirlerinin arasında bir farkının olduğunu, tüm programların aynı olmadığının da bilincinde olmaya ihtiyacınız var. Koçluğu bir meslek olarak görüp buraya adım atmak istiyorsanız.
Çok teşekkürler bu çok değerli paylaşım için. Çünkü bildiğim kadarıyla hiç kimse daha önce bu kadar detaylı bir şekilde bunu bu şekilde anlatmamıştı. Ben bile ilk defa <laughs> şu anda senin aracılığınla öğrenmiş oldum. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ediyorum. Hoca damdan düşmüş. Demişler ki hoca hani sana doktor getirelim. Hoca demiş ki damdan düşen birini getirin. Çünkü o damdan düşenlerden bir tanesi ben olduğum için hani bunu da düştüğüm halimle paylaşmayı son derece değerli olarak görüyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.